Hey. İzmir'e laf atmış bak soruyorum da Norton kim? Adımı araştırla bu civarda Lord of King. E bir de senden bir tane daha olmasın diye son 2 senedir her sikişim kondom giyip olur. Bir bak çocuk, burada herkes de kep atılı. İzmir'im yapıyorken rap adına hep atılım. Hip hop'ın kapısı bu sert açılır. Mete kız sanıp parçada hep bek kaçırır. Bizi sevme sikime mikrofon değil piç. Eğer ki Tuna olmasaydı sen bir sikim değildin. 10 parçanın 9'u melankoysa kalan bir battle'da melankoya laf atma hiç beyinsiz. Bir seslenip ki ses telim hep rap anlattı anlayın. Sen alttasın ben atlasın her yerindeyim. Satmadım hiç dostu postu kapalı tutup yol bulurum aslanım. Eski tişört giyen kendisini old school'um sanmasın. Burası İzmir piç, iznim yok siktir git sevgiline parça yap ki bizde tek aşk İzmir'dir. Biz kim mi yeraltının en has adamları, sizin 10 katınız rakip olamazken siz kimdir? Burası İzmir piç, iznim yok siktir git sevgiline parça yap ki bizde tek aşk İzmir'dir. Biz kim mi yeraltının en has adamları, sizin 10 katınız rakip olamazken siz kimdir? Senin de söylediğin gibi Norton uçan adam. Uçtuğunu bilse İzmir erkekleri kucak açar. Yine bitti buna param bir de biti bulamadan. Norton bu sikişi unutamaz bunamadan. Yaz bakalım en iyi sözün bize göre saçma. Oğlum kaçma ne olur, yeni bir şarkı yap da aşkla haşla onu başta konu. Değildin en hızlı işin kaçmak olur. Mete göt oldukça kalemim hep yarak olur. 50.000 parça yap da yetiş bana. Orospu sıfatı çok yakıştı al ek iş sana. Hep iştahım yok diyorsun, bu yaptığın etik değil. Tipin dünyada gördüğüm en büyük epic fail. Nedense biziz yine ormanına kral. Götünün resmini koy, abone sayın 10 katına çıkar. Durup sor karına sıram ne ara geldi sakın kanma. Bir daha sikime tırmanıp da kendini uçuyor sanma. Burası İzmir piç, iznim yok siktir git sevgiline parça yap ki bizde tek aşk İzmir'dir. Biz kim mi yeraltının en has adamları, sizin 10 katınız rakip olamazken siz kimdir? Burası İzmir piç, iznim yok siktir git sevgiline parça yap ki bizde tek aşk İzmir'dir. Biz kim mi yeraltının en has adamları, sizin 10 katınız rakip olamazken siz kimdir?